Yeni yargı paketiyle hayatımıza girecek değişiklikleri konuşacağız şimdi. Konuğum hukukçu avukat Cengiz Hortoğlu yayınımızda. Süresiz nafaka kalkıyor tartışmalarının perde arkası, özellikle süreli ve kademeli nafaka sistemini, arabuluculuğun boşanmaya etkilerini ve vatandaşların bilmesi gereken kritik noktaları ele alacağız diyelim. Hoş geldiniz Cengiz Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkür ederim. Siz de iyisinizdir umarım.
Ben de iyiyim, çok sağ olun.
Biraz.
Şimdi yeni yargı paketinde yer alan bu süresiz nafaka kalkıyor. Evet. Şimdi herkes bunu merak ediyor. Nedir bu süresiz nafaka?
Şimdi bu gerçekten bir kanayan yara.
Hı hı.
Şimdi boşanıyor iki kişi, bir kadın bir erkek.
Hı hı.
on gün evli kaldı diyelim. Ölünceye kadar nafaka ödüyor.
Ya.
Ve bunun aslında psikolojik anlamda da çok büyük çöküşler yaratıyor. Çünkü bitmeyen ve sürekli artan bir borç.
Evet.
Siz bir şey aldığınız zaman bunun fiyatı ne kadar dersiniz, onu bir bilirsiniz kafanızda.
Değil mi? Bilirsiniz o taksit vardır, borcum vardır, bir yerde biteceğini bilirsin.
Her ne zaman bitecek? Ha, tabii, tabii. Tabii. Bunun belli değil. Yani iki taraftan bir tanesi yaşamını devam ettirdiği sürece.
Hı hı.
Yani ikisinin de yaşamını devam ettiği sürece. Veya işte bazı çok e, e, uç nedenler var. İşte birisi diğerinin e, özel hayatında bir takım işte yaşamında olumsuzluklar olmasını kanıtlayacak şu bu. Ki kaldı ki eşlerin birbirini bunu karıştırması bile çok şey, çok e, yanlış olur.
Evet.
Yani bu çok ciddi bir mesele. İkinci eşlerin de çok büyük sorunlar yaşıyor Özgen Hanım. Mesela şimdi evlere merdiven silmeye giden ikinci eşler var.
Hı hı.
İlk eşin nafakası ödemek için.
Hı.
Yani ciddi ciddi bir mesele ve işte bir de hapis cezası var biliyorsunuz.
Evet.
Hani ödememesi durum.
O hapis cezası olduğu zaman o borç siliniyor mu? Tekrar gene o borcu ödemek zorunda mı?
Hayır hayır. Hayır hayır devam ediyor. Ya hiç olmazsa o mesela bir çalışma zorunlu olsa da hani borçtan kurtulsa tabii o, o da devam ediyor.
Evet.
Ciddi bir mesele, motivasyonunu yok ediyor insanların.
Hı hı.
Hani işte bir sürekli bir gelen işte nafaka arttırım davaları.
Evet.
Sürekli şey yani bir yuva kurmasını engelliyor. Hatta bir çok ilginç bir örnektir. Bir e, çok daha neredeyse <laughs> neredeyse öyle.
Evlenmekten daha zor boşanmak.
Bir iş adamı arkadaşım dedi ki ya ben dedi hani e, avukatına ben yapmıştım o zaman. Hani ne kadar nafaka tutacaksam onu ödeyeyim de hani bu iş bitsin. Hesaplatsın dedi.
Toplu ödeyeyim. <laughs>
Ve kabul etmedi eşi mesela. Boşandı eşi kabul etmedi. Hayır dedi, ben bunu böyle her ay almayı tercih ederim dedi.
Hmm.
Düşünün. Yani böyle bir bazen de bir şey haline geliyor.
Suistimal ediliyor.
Yani bir adeta işte ben sana kök çöktüreceğim, işte bak sana çektireceğim düşüncesine geliyor. Çok ciddi bir mesele. İnsanların e, yani e, bir mutlu olma, yani iki tarafta aslında unutulma hakkını yaşayabilmeli.
Hı hı.
Özgen Hanım öyle ki, şimdi evlilik zaten çok zor bir mesele. Yani yürütmesi çok kolay bir mesele değil. İki farklı insan bir arada yaşıyor. Anlaşmaları en büyük dileğimiz ama anlaşamadıklarında da o ilişkinin evet bir süre sonra artık bitmesi gerekiyor.
Evet, tahammül sınırlarımız azaldı herhalde.
Bir süre sonra artık yani iki tarafta birbirinin unutulma hakkını e, vermesi lazım.
Hı hı.
Unutma, yani ben artık geçmişi unutmak ve sadece hatıraları, güzel hatıralar almak istiyorum diyebilmeli. E bu olmuyor. Bu sürekli bir, aynı zamanda biliyorsunuz eski eşler arasında da savaş da devam ediyor. Kavgalar, şunlar bunlar.
Hiç bitmiyor mu o savaş?
Bunların nedenlerinden birisi de bu, işte bu ilişkinin, yani bu nafaka ilişkisinin de devam ediyor olması. Evet. En büyük sorunlardan bir tanesi bu. Yani bunun da devam ediyor olması. Yani zaten kavgalar ayrılmışlar. Bir de hani o nafaka devam ediyor süreci. Çocuklar çok bitmiyor.
O kavga hiç bitmiyor o zaman yıllarca.
Çocuklar e, büyük sorunlar yaşıyor. Yani bu nafaka sorunu çözüldüğünde aslında evliliklerde de e, daha bir rahatlama olacak. İnsanlar çünkü evlenmiyor.
Evet.
Yani diyor ki ben diyor hani böyle bir risk almak istemiyorum diyor.
Zaten yaşadım bunu deyip.
Ha tabii. Yani on gün evli kalıp da neden ölünceye kadar anlaşamadı, neden cezalandırılsın?
Evet.
Adeta bir cezaya dönüşüyor. Ve çok tam tersine de şu anda bir...
Peki tam tersi senaryoda mesela çok uzun vadeli bir evlilik geçirmiş, hayatını işte adamış diyebilirim.
Evet.
Her iki taraf için de geçerli olabilir. E onda peki nasıl bir yol izlenecek?
Ya bunu o kadar güzel bir soru sorduğun için çok teşekkür ediyorum. İşte asıl mesele bu. Şimdi önemli olan şey şu. Çözüm getirirken bu soruna Özgenur Hanım, aynı zamanda hiçbir kadının da mağdur olmamasını sağlamak. İşte ben hep şunu düşündüm. Yani bir her kadın başarı hikayesini yazma, yazmak ister sizin gibi. Yani bir e, başarı hikayesi yazmışsınız değil mi? Bunu yazmak ister her kadının böyle bir hakkı da var, dileği de vardır. Şimdi bu şöyle olmalı bana göre. Şimdi bir yıl, üç yıl, beş yıl zaten bu konuda Adalet Bakanlığı'nda bir çalışma var. O süre içerisinde kadının başarı hikayesini yazması için devlet desteği, belediye desteği olmalı. Yani meslek edinmeli ve o süreç içerisinde onun biz başarı hikayesini yazacak hale getirmeliyiz. Vergi indirimleri, tabii kreş mesela düşünsenize bir toplumun yarısı çalışmıyorsa o toplum nasıl zenginleşebilir?
Hayata katmak gerekiyor.
Yani yarısı derken abarttım biraz ama yani diyelim üçte biri çalışmıyorsa bir toplumun haliyle bu e, gelişme açısından da önemli bir şey.
Hı.
O süreçte çok önemli.
Tabii çocukların gelişimi için de çok önemli. Çocukların ruh sağlığı için çok önemli.
<clears throat> Yani, tabii.
Zaten o sorumluluk genelde annelerde oluyor.
Tabii.
O şekilde de bir destek olması çok güzel olacak. Onu da düşünmüşlerdir.
Yani, yani mutlu, yani kreş desteği, yani ben şunu düşündüm. Dedim ki işte bu, bunu daha önce de söyledim. üç yıl, beş yıl nafaka devam eder veya bir yıl evlilik süresine göre.
Hı hı.
Kısa evliliklerde hiç olmamalı.
Evet.
Ama o süreç içerisinde kadın başarı hikayesini diyelim yazamadı. Sizin söylediğiniz gibi yirmi yıl, otuz yıllık evlilikler var. O zaman ne olacak? İşte benim önerim şu. Bir nafaka fonu kurulur. Diyelim boşanma harçları, davalarda boşanma harcı ödeniyor.
Hı hı.
O iki katına çıkartılır. Oradan gelen harçlarla nafaka fonu desteklenir. Hatta des- var, birçok destek de gelir. Böylece o hani beş yıl sonra artık kendi başarı hikayesini yazamayacak durumda olan kadınlar o fondan ne kadar nafaka almaları gerekiyorsa eşinden Oradan almaya devam ederler.
Hı hı.
Böylece bir tek kadın bile mağdur olmaz ve daha da iyi olur. Çünkü devletten almış olacak o nafakasını. Yani eşiyle icralara gidip de icraya vermek zorunda kalmayacak. Eski eşiyle kavga da bitecek bu anlamda. Yani iki taraf da artık özgürlüğün o zincirlerinden kurtulup kendi yolunda, kendi ideallerinde, kendi hayallerinde yürüye, yürüye peşinden, peşinden gidebilmeli.
Kurtulmuş olacak. Peşinden devam edecek. Şimdi hani az önce en başında da konuştuk ya, boşandı çiftler, işte nafaka vermeye başladı. Bazen bunun ters senaryoları da oluyor. Bazen kadınlar da nafaka verebiliyor.
Tabii tabii tabii.
İki taraf için de söyleyelim ama işte nafaka verenin mali şartları bozuldu, işini kaybetti.
Tabii.
Ama bu nafakayı da vermesi gerekiyor. Nasıl olacak?
İşte şimdi yani işte öyle öyle ki işte cezaevine giriyor. Üç ay hapis yat, üç ay işte veya işte ne kadar mahkeme karar verse tedbir e, cezası oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Öderse çıkıyor ama borç da devam ediyor.
Ama yoksa
Bir kısır döngü. Beş yıl yatan insanlar var. Beş yıl tabii devam ediyor.
beş yıl.
Mesela çıkıyor, ödeyemiyor, gene giriyor, gene giriyor. İşte bu hatta bir öğrenci, bir e, bir hanım öğrenci, üniversite öğrencisi.
Aa, kötü. <laughs>
Babası demiş ki ya babacığım yani bu şu burs parasını ben idare ederim. Şu burs parasını al hani yatır nafakayı da cezaevine girme demiş mesela. Bunlar bütün yürekler acısı. Ya huzur evinde kalanlar var.
Bunlar mesela ne kadar sürelik bir evlilik bu bahsettiğiniz?
Ya bakın şunu söyleyeyim size. Evliliğin süresi hiç önemli değil. Bir gün evli değil mi? Bir gün evli kal.
Baktığınızda evet.
Hatta tuzak evlilikler var.
Evet, bir gün evli işte suistimal edilen, o fikirle yola çıkılan var.
Özge Hanım, tuzak evlilikler var. Tabii. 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 İkinci evliliği yapıp da sokakta kalma tehlikesi yaşayan insanlar var. İkinci evliliği yapmış, yaş, yaş almış birisi.
Hı hı.
İşte bir tane dairesi var. Onu da evlendiği kadına devretmiş.
Hı.
Şimdi bir de nafaka, şimdi işte çocukları bakıyor falan ama ya bu insana tabii ki nafaka devam ediyor.
Katlanıyor. Evet, hem nafaka devam ediyor, yenisi var.
Yani tabii, tabii. Yani bu sadece bu nedenle yapılan evlilikler var.
Çok zor.
Yani üç gün, beş gün, bir ay.
Hmm.
Yani bu süre yok. İşte bu sürelerin konması gerekir ki Adalet Bakanlığı'nda bu konuda önemli çalışmalar var. Bunu da buradan belirtmek isterim ve çok yakın, umarım iki bin yirmi altıda bu sorun artık geride kalmış olur diye düşünüyorum yani.
İnşallah. Peki bu taslakla e, aile arabuluculuğu da yer alıyor. Aile arabuluculuğu nedir?
Şimdi bu çok önemli.
Hı hı.
Şimdi bazı karşı karşı çıkan arkadaşlarım var ama şiddet dışında mesela bir şiddet varsa arabuluculuk bence olmamalı. Diyelim ki yani bir şiddet varsa olmamalı.
Şiddet varsa gene olma ihtimali yüksek ama belki tedavi e, yöntemlerine destek alarak.
Yani, ha, tabii. Ha, destek alarak çok doğru söylüyorsun.
Hı hı.
Şimdi arabuluculuk çok önemli. Neden çok önemli? Şimdi iki tarafında diyelim ki ciddi sorunlar var, problemler var.
Hı hı.
İki tarafı da bir uzman tarafından dinlenmesi. Ya bazen ben şunu gördüm. Mesela bir şey söylüyor eşlerden biri, ben sahada çok çalışma yaptım bu arada. Yani herhalde sekiz bin kişiyle görüşmüşümdür yani şu ana kadar meslek hayatım boyunca da. Yani bu o kadar büyük bir bende derinlik yarattı ki yani birçok filozofun da söylediği şey şudur.
Ne hikayeler var değil mi?
Sadece okumak yetmez, e, deneyimlemek, deneyimlemek gerekir, görmek gerekir diye.
Yaşamak gerekir.
Yani o yüzden o, o süreçte iki tarafın da dinlendiğinde Tokalaşarak ayrılmayı sağlayabiliriz. Arabulucunun böyle önemli bir görevi var. İki taraf tokalaşarak ayrılır. Çocuklar için de bu çok daha güzel, kendileri için de çok daha güzel. Ama diyelim ki olmadı. Yani mesela bazen de şu olur. Belki de hani iki tarafı dinler arabulucu. İki taraftan hani kendi derdine iletişim problemi yaşanıyor çünkü birçok evlilikte. Belki de boşanmaktan vazgeçerler. Yani arabuluculuğun çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Şimdi öyle olur. Peki uzatma ihtimali var mı süreci?
Bence tam tersine süreci kısaltır diye düşünüyorum.
Kısalt.
Çünkü arada o ihtilaflar.
Hı hı.
Mesela nafakadır, tazminattır.
Belki ona bile, arabuluculuğa bile gerek duymayacak. Onu hani ondan bile çekinip tamam diyecek.
Ha yani evet yani ben hep şunu çok önemsiyorum. Bir sorun yaşayabilirsiniz herhangi bir insanla.
Hı hı.
İletişim, dil, şimdi Japonlarda da kotodama diye bir kelime var.
En önemli şey iletişim.
Sözcüklerin sihirli olduğuna inanılıyor. İşte ben ha, kelimelerin gücü diyebiliriz.
Doğru. Kelimelerin gücü diyebiliriz.
Yani burada evliliklerde bu yüz kat daha geçerli. Çünkü ama buradaki sorun iletişim kurulmuyor.
İletişim kurulmuyor çünkü.
İki taraf birbirini dinlemiyor.
Dinlemiyor.
Yani bakın susmak demek dinlemek demek değildir. Susuyor aslında şeye hazırlanıyor.
Evet.
Ona bir laf yetiştirmeye hazırlanıyor. Bu, bu dinlemek.
Değil.
Dinlemek empati yapmaktır. Kendinizi karşı tarafın yerine koyabilmektir.
Bir de dinlemek ve anlamak.
Evet. Sana gününü gösteririm diye bir düşünce tarzıyla asla sonuca varamazsınız. İşte uzmanların iki tarafta dinlemesi, o öfkeyi. Çünkü evlilikler Özge Hanım başka bir şey. Bir ortaklık gibi falan değil. Limbik bağlar oluşturuyor beyinde ve bu bağlar inanılmaz derece girift, karmaşık. Ya duygusal bağlar oluşturuyor. Hatta boşandıktan yıllar sonra karşılaştım arkadaşlarım. Ya kendim ben o dönemde tanıyamadım. Ben kimdim acaba diye.
Ya.
Çünkü öfke olabiliyor, duygusal e, kırılmalar olabiliyor. Çeşitli duygular yaşanabiliyor. O yüzden arabuluculuğun ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ya bu tasarıda bir şey daha var. Bir de hani bu şeyleri ayrılacak. Yani o da önemli bence.
Bu bunu kapatmadan önce şunu da sorayım.
Evet, tabii. Tabii.
Bu zorunlu hale gelebilir mi? Zorunlu arabuluculuk olarak karşımıza çıkar mı?
Bence, bence zorunlu hale gelecek. Çünkü e, bu mahkemelerin de iş yükünü azaltacak.
Hı hı.
Çünkü e, eğer siz ne kadar itirafı azaltırsanız anlaşmalı boşanmalar açısından.
Evet.
Yani
Onları normal şartlarda kendiniz e-devlet evet. üzerinden falan da yapabiliyorsunuz galiba, değil mi?
normalde kendiniz yaparsınız. Ama bu zorunlu.
Ama tabii o raddeye gelebilmek için o işte dediğiniz iletişimi de kurmak gerekiyor.
Tabii. Yani, yani şimdi bir uzman, mesela hatta ben arabulucuların tek kişi değil de mesela sosyolog, psikolog, yani daha e, farklı meslek gruplarından e, oluşmasını özellikle evliliklerle ilgili uzman olan kişilerin e, iki tarafı da anlayarak, dinleyerek ve bir sonuca varmalarına yol açmalarını, sonuca varmalarını e, neden olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü son derece önemli bu. Arabuluculuk konusu önemli olduğunu düşünüyorum.
Son iki dakikamız Cengiz Bey. Evet. Şimdi boşanmalarda en son söylediğimiz bu e, arabuluculuktan evet. sonra değinmek istediğiniz bir başlık daha vardı. Onu da sizden dinleyelim, buyurun.
Şimdi boşanma davaları bu yeni tasarı yasalaştığında Ayrılacak. Yani diyelim ki önce boşanacak.
Hı hı.
Daha sonra eğer nafaka ve tazminatla ilgili itiraflar varsa o devam edecek. Aslında böylece asıl sorun çözülmüş olacak. Çünkü iki tarafta kendi hayatlarına dönebilecek ama diğer davalar da devam edecek. Ve belki bu şöyle de bir yarar olacak. Çünkü boşanma bittiğinde aslında insanların duygusal anlamda kızgınlıkları da bitiyor. Yani
Biraz süre mi alıyor? O süreyi mi kısaltacak işte bu arabuluculuklar?
şimdi şöyle, boşanma <clears throat> süreyi kısaltacak. Süre yani boşanma ayrıldığında, çünkü en çok zaten e, davayı uzatan şeylerden birisi nafaka ve diğeri de tazminatlar. Bunlar ayrıldığında dava sadece e, boşanmaya odaklanacak. O dava bitecek. Böylece daha erken bitmiş olacak ve iki taraf da kendi hayatlarına dönebilecek, diğer nafaka ve tazminat devam edecekse bile bu diğer davaların da erken bitmesini sağlayacak diye düşünüyorum. Çünkü o kızgınlık, öfke boşandığında iki taraf, ben bunu hep gördüm, çok gördüm sahada da. O kızgınlık, öfke azalıyor. Yani iki tarafta o kızgınlığını, öfkesini azalıyor ve diğer sorunlar da belki daha kolay çözülebilecek.
Atıyor.
Çünkü artık o eski öfkeleri, işte o dava sırasındaki o gerilimler bitmiş olacak. O açıdan da ben son derece önemli olduğunu düşünüyorum.
Şimdi bu süresiz nafaka kaldırıldığını varsayalım. Evet. Yani geriye dönecek mi? Evet. Yani geriye dönük bir uygulama görecek miyiz peki?
Geriye, yani şimdi şöyle, nafaka davaları, nafaka kararları kaziye muhakeme değil. Yani kesin kesin kararlar değil.
Çok hızlı alayım efendim.
Yani e, tabii geriye doğru yürümez ama yasa çıktığı andan itibaren ondan sonraki bütün davaları etkiler.
Olmaz değil mi? Peki. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Avukat Cengiz Hortoğlu bizlerle birlikteydi efendim.
Sağ olun. Ben çok teşekkür ederim.